Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere Po Sosyal Lig'e yeni başlayanlar için işte kadro nasıl kurulur, bütçe nasıl arttırılır bundan bahsedeceğim. İlk önce kadro nasıl kurulur bunu söyleyeyim. Hemen maç merkezini açayım. Evet, bu oyun normal maçlar üzerinden oynanan bir oyundur. İndiriyorsunuz oyunu. Sonra bakıyorsunuz maç fiksiyonu. Mesela Kasımpaşa Gaziantep ayın birinde. Ankaragücü Başakşehir, Kayseri, Trabzon, Adana, Galatasaray vesaire. İşte bu takımlar bu haftanın maçlarından seçtiğimiz oyunculardan oluşan kadro kuracağız. Taktikler var. Şu an 3-4-3 taktiğini oynuyorum. Onun harici 3-5-2 yapılabilir. Bazıları dörtlü defans da yapabiliyor. 4-4-2 gibi falan. Ben bunu tavsiye etmiyorum. Genelde 3 defans her zaman iyidir. Çünkü buradaki amaç kalecimizin gol yememesi, defans oyuncumuzun da gol yememesi gerekiyor. İyi puan alabilmesi için. Ha, şöyle bir şey olabilir. Mesela atıyorum Gülerme. Gülerme gol atar veya asist yapar. O zaman daha yüksek puan alır. Onun için skor üretecek oyuncuları ve gol yem defanstan ve kaleden gol yemeyecek oyunculara dikkat edeceğiz. Ayrıca bu kanat oyuncuları seçersek daha iyi olur. Mesela sol bek, sağ bek gibi oyuncuları alırsak bunların asist yapma ve gol atma ihtimalleri olduğu için puanımız daha yüksek olur. Hemen şöyle mesela Bakasetas şöyle tıklıyoruz. Mesela forvet oyuncusu mu alacağım? Geliyorum. Tıklıyorum buraya. Takımlar var gördüğünüz gibi. Atıyorum Başakşehir. Açıyorum. Oradan kim oynuyor mesela? Kenny. Kenny ekle diyorum. Ekliyor sistem. Demek Başakşehir'den Kenny. Siz bu hafta hangi oyuncuya güveniyorsanız, hangi takım maçında hangi oyuncuya güveniyorsanız onu alıyorsunuz. Tıklıyorsunuz abi. Bakasetas mesela. Onu Trabzon'dan Bakasetas geliyorsun, Trabzon'u seçiyorsun. Bakasetas tıklıyorsun, yapıştırıyorsun. Bütçeye dikkat ediyorsun. Şu an bakın kaç milyon bütçem var. Atıyorum 97. Şu an 97 milyon bütçem var. Bu bütçe dışında alamam oyuncu. Böyle bir şey var. Bak mesela bu oyun, onun için bütçe arttırmak lazım. Onu da söyleyeceğim birazdan. Oyuncuları seçtik. Orta saha oyuncuları da forvet oyuncularının amacı da aynı. Yani gol ve asist üretmeleri gerekiyor. Orta saha ve forvetin iyi puan alabilmem için. Ha, kaptan. Kaptan gol asist yaparsa mükemmel puan alır. Kaptan ekstra 10 puan veriyor yanlış hatırlamıyorsam. Onun için kaptanı burada iyi seçmek çok önemli. Kaptan belki bizim PlayStation 5 kazanma şansımızı arttıracak ya da belki de ilk 100'e gireceğiz kaptan sayesinde. O çok önemli. İlk 100'e nasıl girebileceğiz? Vallahi ilk 100'e girmek için haftanın skorer oyuncuları bulmak gerekiyor. Bak mesela ben yedek hesabımda 114'te kaldım. Joao Pedro penaltı kaçırdı. Bir de Ankaragücü benim yedek defansım Ankaragücü'ydü. İki defansım gol yemedi. İki Başakşehir'de. Bir defansım Kimdi ya? Bir takım vardı, hatırlayamadım. Beşiktaş'ta evet, Masuaku'yu almıştım. O Beşiktaş gol yiyince kaldık Ankaragücü stoperimize. Ankaragücü ilk yarıda o da ilginç bir şey oldu. İlk yarı sonunda Ankaragücü gol yedi. Gol iptal oldu. İlk yarı 2-0 bitti. İkinci yarının başında Ankaragücü yine gol yedi. Benim şanssızlığım işte. Ardından benim defans patladı. Ne oldu? Joao Pedro da penaltıyı kaçırınca 3 puanda kaldı. Doğal olarak ilk yüze giremedim. Onun için seçtiğimiz oyuncular çok önemli. Bütçemize göre seçiyoruz oyuncuları. O bizim eksi taraf önemli. Yani ilk yüze girebilmek için atıyorum 4 tane oyuncu tutturdum burada. Defanstan da en az bir tane bilsen, forvetlerde 2 tane bilsen gene ilk yüzü yapabiliyorsun. Ama bak mesela 3 tane oyuncu bilim. Defanstan 2 tane 8-8 puan geldi. Birinden 5 geldi. Yetmedi bana. Forvetleri iyi tutturamadık. Bir Enner Valencia vardı. Yedek hesapta. Enner Valencia iş yaptı. Bir Vegos kaptanımdı benim. Belki de Vegos değil de Enner Valencia'yı kaptan yapsaydım belki girebilirdim. İşte öyle. Onun için alacağım futbolcular çok önemli yani. Güvendiğimiz oyuncuları alıyoruz. Teknik direktörde ise şöyle bir şey var. Teknik direktör deplasman teknik direktör alırsak farklı skor 3-0'dan sonraki farklı skorlarda iyi puan alıyor. Mesela 3 puan alıyor, 4 puan alıyor. Onu da ekranda görüyorsunuz. Teknik direktör deplasmanda teknik direktör seçmek daha mantıklı olacak. Böyle oyunu kurduktan sonra kaydet tuşuna basıp kaydedebilirsiniz. Dediğim gibi taktiği ayarlayabilirsiniz. Silmek isterseniz temizle tuşuna basıp tek tuşla silebilirsiniz. Maçlara maç merkezinden bakıyorsunuz. Şimdi gelelim bütçe arttırmaya. Bütçe nasıl artar abicim? Şimdi oyunu açtın. Günlük girişte zaten 250 bin veriyor. Onun haricinde günlük soru çıkıyor. Soruyu doğru cevaplıyorsun. Çıkan reklamı izliyorsun. Oradan bir bütçe geliyor. Ha, şu sistemde sıkıntı var mı? Var. Şöyle bir sıkıntı oluyor. Mesela günün sorusunu cevapladım. Tıkladım, reklamı izledi. Reklam gelmeyebiliyor. Yapacak bir şey yok. Sistemsel hata. Onun haricinde yanlış hatırlamıyorsam izle kazandan 20 tane video izleyebiliriz. Bu haftalık için. Yani bir haftalık için. Onun haricinde <clears throat> pozitif kartınız varsa oradan bütçe gelir. Burada yazıyor zaten gördüğünüz gibi 5 milyona kadar diyor. Transfer bütçesi kazan diyor. Yani plakanı tanımlayacaksın. Ha bir de şöyle bir şey var artık. Geçen sene mesela pozitif kartı tanımladın, hemen şak bütçe geliyordu. Şimdi öyle değil. Şimdi pozitif kartını tanımlasan bile yani bir kere mahsus yakıt alman gerekiyor. Yani o yakıtı almadan sana bütçe vermiyor Po Sosyallig. Bu sene maalesef böyle oldu.
Bu şekilde yani kart tanımlayıp hatta bakabiliriz benim burada. Mesela benim kartım tanımlı. Fakat ben yakıt almadığım için bütçem aktif değil. Aktif olmadığında hemen şuradan görüyorsunuz. Pozitif kart entegrasyonu 0 diyor bende. Bak yakıt alımı 0 diyor. Yakıt almadığım için. Ama profilime geliyorum. Pozitif kart etkin diyor. Görüyor musunuz? Yani benim pozitif kartım geçen seneden etkili yani ekli zaten. Bir defaya mahsus benden yakıt almamı istedi. Onun için yakıt bütçesi gelmedi bana. Onun için bütçem düşük. Geçen hafta da şanssızlık oldu. 7. haftayı 82 puanla kapattım. Bu benim hesabımda. Çünkü Luan Peres'i çıkaramadım. O gün dışarıdaydım. Yani bilgisayarın başında olmadığım için Luan Peres'i değiştiremedim. Belki Icardi'yi de değiştirebilirdim. Çünkü yedek başlamış Icardi. Nasip böyleymiş. Yapacak bir şey yok. Bunda 82 puanda kaldı. Yine fena değil. Onun harici nasıl bütçe artar? Tekrar tıklayalım. Günlük girişten kazanıyorsunuz. Taraftar Ligi. Evet, Taraftar Ligi'nden bütçe kazanılabilir. O anda bir göstereyim. Etkinlikler, Taraftar Ligi. Şimdi Taraftar Ligi'nde ben Galatasaray seçmişim. Şu an lider Karagümrük. Buradan puan geliyor tribünlere göre. Eskiden biz bunu değiştirebiliyorduk. Mesela bir defaya mahsus Galatasaray'dan Karagümrük'e geçebilirim. Çünkü Karagümrük lider, yani niye ona geçmeyeyim? Oraya geçip ki bana bütçe gelsin, değil mi? Vallahi bu takım değiştirdiği bir şey bulamadım ama şu an değişmiyor mu acaba? Geçen sene değişiyordu. Bu sisteme bir türlü alışamadık. Buradan bütçe geliyor. Bir de futbol kahininden geliyor. Mesela 7. haftada ben 5 bilmişim. Bana 3 milyon bütçe gelmiş. Ondan önceki haftaya bakalım. 6 bilmişim. Yine 3 milyon bütçe gelmiş. Yani Taraftar Ligi'nden, futbol kahininden gelir. Teke tek maçtan ne gelir arkadaşlar? Ona bakayım. 7. haftayı bir bakayım. Hemen. Teke tek maçtan bir maçta kaybetmişim. Görüyor musunuz? Buradan rozet geliyor. 5'te 5 olursa rozet geliyor. Buradan bütçe gelmiyor ama rozet geliyor. Rozet de genel klasman puanınızı etkiler. Yani o yönden iyidir. Sıralamada bayağı bir yerlere düşmüşüm bu arada. Bu hesapta. Onun haricinde bakalım bütçeye arttıra bakalım. Söylemediğim bir şey kaldı mı? Taraftar Ligi dedik. Futbol kahin dedik. En iyi takip günlük giriş yaparak, soruyu cevaplayarak, reklam izleyerek dedik. Evet, bir de stadyumdan. Hemen onu da göstereyim. Bir de stadyumdan kazanabiliyoruz. Tıklıyorum. Şu an ben 3. seviyedeyim. Çok hızlı gittik. Yani 750K gelmiş buradan bana. 4. seviye geçtiğimde ise 1 milyon olacak benim stadyum bütçesi. O da böyle 8. seviyeye kadar gidiyor. Görüyorsunuz 8. seviyeye kadar var.
Eskiden forma değiştirebiliyorduk, değiştiremedik. İşte kazandığımız rozetler. Oo, bayağı bir rozetlerim var. <laughs> Evet, yani oyun böyle arkadaşlar. Yedek almak zorunlu mu? Yedek almak zorunlu değil ama yedek alsanız sizin için çok iyi olur. Çünkü mesela Hacı Murat 3 puan aldı, gol atamadı veya da sakatlandı ya da erkenden oyundan çıktı. Benim aldığım yedek oyuncum iş yaparsa, yani o 3 puan atıyorum, Hacı Murat 3 aldı. Benim oyuncum gol attı, 10 puan aldı. Şak 10 yerine geçer. Yani burada iş yapmayan oyuncuları kurtarma şansımız oluyor. Kale, defans, orta saha. Ama işte bütçe yetmiyor bu sene, maalesef bütçe sıkıntılarımız var. Ancak yakıt alanlar iyi bütçe yapabilir. Ya burada bütçe önemli. Kısmen önemli bütçe. Çünkü bazen istediğiniz oyuncuları alamıyorsunuz. Gerçekten oyuncular bu sene çok pahalı. Yani kalecinin bile çok pahalı olması şaşırtıcı. Özellikle stoperlerin de. Mesela Gülerme'ye bakar mısınız? Yani daha uygun bir fiyat aslında da yani çok pahalı yap. 7 milyonluk bir oyuncu mu Gülerme? Ne gerek var yani, illaki bütçe alsınlar diye, yani yakıt alsınlar diye yapılmış bir şey galiba bu. Bir stoper için 7.75 gerçekten şaşırtıcı ya. 7.75 şaşırtıcı. Bu arada Trabzonspor'da Mahmut Trezeguet 5.5'tu. Onun fiyatına 8.5'e çıkarmışlar. 2 gol attı diye. Bu sene öyle dediler. Yani performanslarına göre fiyatları değişiklik gösterir dediler oyuncuların. Bu da bizim için bir dezavantaj oldu gerçekten. Dediğim gibi kaptanı seçmek bu oyunda çok önemli. Yani kaptanı tutturabilmek, bilebilmek çok önemli. İlk yüze giren bu 140 almış sanırım. Bu haftanın lideri. 140 almış. 125'te baraj olmuş. Bakalım 140 puana biraz oyun kasıyor. Bilgisayarla alakasının olmadığını düşünüyorum. Haftanın birincisinin kadrosuna bir bakayım. Kimleri almış? Adam 125 almış 3. haftada. 2. haftada 115 almış. Ne oldu ya bu oyuna? Oyun nedense kasıyor. Düzeltmeye çalıştım ama olmadı. Ben de kapatıp tekrar açarım. Bu kadar basit.
Ya diğer ilk uygulama, ilk seneki uygulama daha iyiydi ya buna göre. Bu çok kasıyor. Çoğu telefonda da açmıyor. Bakar mısınız kadroya? Şu adamı tutturmuş. Bende Vegos vardı. Bak Vegos. Umut Bozok bu hafta atar dedik. 11'de başladı, atamadı. O beni şaşırttı. Beritse bende de vardı. Bakasetas vardı. Ben Belhanda değil. Belhanda yoktu yedek hesabımda benim. Zaten fiyattan dolayı Trezeguet alamadım. 5.5'ta adam 8.5 yaptılar. Nasıl alayım ben bunu? Adam sırf Fenerbahçe'den doldurmuş. Vay Jorge Jesus. 5-0 yendiğimiz için. Çok iyi puan almış ya. 4 puan almış. Aa, adam yemin ediyorum çok şanslıymış ya. Kadro güncellemede 10 puan. Kaptandan 10 puan. Kart yok. 3 puan almış. Düşünsenize kadrodaki oyuncuları kart görmemiş. Kart yok puanı almış adam. Kart yok puanı almış. Fenerbahçe kendi evinde olmasına rağmen 5 gol attı. Onun için 4 almış. Aslında millet herkes de diyordu defans almak daha mantıklı diye ama yani bazı maçlarda ev sahibi de almak mantıklı. Bakar mısın? Yani 4 puan almış adam. Ben bunu buradan çıkarım yani. Adam bütçesi de çok değil. 100.75. Şu Oğuz'u bu hafta zaten herkes zorunluluktan aldı. Ben de aldım. Yedek hesabımda mecburiyetten aldım yani. Yoksa param olsaydı ben niye bunu alayım ki? Belki ben de alırdım. 8,5 milyonum olsaydı ben de alırdım Trezeguet'i. Belki 200'e girecektim. Bak bütçenin etkisi de oluyor yani. Ya Antalyaspor'un herkes bu hafta yeneceğini düşündü ama Antalyaspor ve Hatayspor gerçekten bizi yanılttılar bu hafta. Hatta Beşiktaş da şoka uğrattı. Şoke yaptı milleti. Yani olacak işte. Bende N'Koudou vardı. N'Koudou gol attı. Berisha gol attı. Bakasetas attı. Joao Pedro penaltı kaçırdı. Olacak iş değil ya. Penaltı alma puanı aldı. 10'lu 3. Penaltı kaçırdığı için zaten eksi 3 alıyor. Belki gol atsa daha farklı olacaktı. Hem penaltı almıştı. Ama nasip değil artık. İlk liderin kadrosu bu. 140 puanla. Özel harekat da 140 puanla. 2 kişi 140'a ulaşmış. Sanırım onun bütçesi daha mı fazla? Bir bakalım. Ana bunun kadro nasılmış ya? Muleka, Gavranovic. Oo, Enner Valencia aynen. Ben Weghorst'u kaptan yaptım. Enner'i yapsam belki ben de girebilirdim. Mensah ben aldım geçen hafta atamamıştı. Bu hafta <laughs> penaltıdan aşağı tuttu. Bakasetas, Belhanda, Thiam gerçekten mükemmel bir orta saha. Yazık olmuş. Liderliği kaçırmış.
Vay be, adam Svensson'da tutturmuş ya. Asist. Çağdaş Atan. Vay be, adam yemin ediyorum sürpriz oynamış galiba. 101.25 bütçesi. Diğerin bütçesine bakayım. 101.75 dedik. Bakalım bunun bütçe kaçtı? 100 kusurdu, ondan bu birinci olmuş. Aynen. Bu daha çok düşük. Şöyle bir şeyle algoritmada şöyle bir şey var. Mesela bu 100,75, diğeri 101. Aynı puandalar. Daha düşük bütçeli bir lider yapıyor sistem. Böyle bir algoritması var. Görüyor musunuz? Adamın sadece 1 milyon şey de kaçırmış yani. Özel harekat gerçekten çıldırmıştır yani. PlayStation 5'i aynı puanda bütçeden dolayı alamamak ne demektir ya. Adam bunu alamamış. İlk 100'e bakalım, 101'e kadar. 101'e kadar veriyorlardı geçen sene. Evet, 125 puanla o kadar çok insan varmış ki bütçeden dolayı bak şu 102 ile belki alamayacak. Bu vermemişlerdir bence 102'ye ya. Hemen bakayım kadrosuna. <laughs> İkili şey yapmış adam. Enner Valencia var. Minir. Bu kadro nasıl ilk yüze girmiş ya? İlginç. Benim orta saham bundan daha iyiydi. Oliveira gol atmış. Ah be, yemin ediyorum adam bala girmiş. Enrique. Bakar mısınız? Mükemmel puan almış. İşte böyle stoper bulmak lazım arkadaşlar. Bakar mısınız? 90 dakika oynayacak. Gol atacak. 8 puan. Galibiyet alacak takımı. Ve gol yemeyen defans oyuncusu toplam 16 puan. Muhteşem. Stoperlerde muhteşem puan veriyor. Yani adam stoperlerden tuttum. Biz bu hafta pek stoper tuttuk. <laughs> Yani benim Başakşehir 2 demiştim. 7-7 almıştı. Masuaku'yu aldık. Beşiktaş bizi yanılttı. Ankara Gücü'nden aldım. Bütçeden dolayı alıyordum ha Ankara Gücü'nü. Yoksa almazdım Ankara Gücü'nden defans. Bütçem ona yetti. Adama bakar mısın? Barta'yı almış. Barta gol attı ya. Daha yüksek alırdı. Sarı kart yemiş. Bak sarı kart da -1 alıyor arkadaşlar bu arada. Defans oyuncusu atılan da 8 puan veriyor. -1 de yenilen gole vermiş. Ona rağmen 11 puan almış. Çünkü 3-2 bitti bu maç. Orta sahaya bakalım Oliveira'ya. Hemen. 87 dakika oynadı 4 puan. Atılan gol 1. 6 puan. Galibiyet 1 puan. 11 puan almış. Genelde orta saha oyuncuları Hemen hemen bu puanı alır, 11 alır. Eğer gol attıysa. Mrsic bu takım 2-1 yenildi. 45 dakika oynamış bak Mrsic. Bir gol attı. Mağlubiyet aldılar. 7 puan. Yani şunu anladık. Orta sahada atılan oyuncu da hemen 6 puan veriyor. Oynadığı süreye göre 4 puan geliyor veya 2 puan geliyor. Ve de takımın kazanıp kazanmadığı eksi 1 veya artı gelir. Forvet'e bakalım mı? Enner Valencia 86 dakika 4 puan. Atılan gol 1-5 puan. Forvet'te böyleymiş. Yapılan asist, adam asist yaptı. Bir gol bir asist yaptı. 3 puan. Ve galibiyet 1 puan, toplam 13 puan. Ayrıca kaptan yaptıysan 23 puan. Mesela Maxi Gomez. Bu adam 18 dakika çok az oynamış. 2 puan almış. Galibiyet aldığı 1 puan 3. Kaleye bakalım. Altay Bayındır. Gol yemeyen kaleci 5 puan alıyor. Galibiyet 1, 90 dakika 4 puan. Toplam 10 puan. Teknik direktöre bakalım mı? Onda pek bir şey yazmıyor ama 4. Çünkü 3 gol beceri sanırım bu puanlara geliyordu. Orta sahaları söyledik. Defans söyledik. Mesela normal bir defans oyuncusuna bakalım. Gol yemeyen defans oyuncusu 3. Galibiyette 1 puan. 90 dakika oynadığında 4 puan veriyor. 8 puan. Yani gol yemeyen defans oyuncusu bu. Gol atarsa bu. Bir de asist yaparsa <laughs> daha yüksek. Barta da gol attı. Hiçbir şey yapamadı. Ve gol yedi. Yenilen golde eksi 2. Yani eksi 1 demiş. 2 gol yemiş. Eksi 1 almış, gene iyi. Galibiyet 1 dakika 94 puan. 4 puan da kalmış. Yani puanlama sistemleri de anlamıştınız. Biraz böyle örnek verdim sizlere. Bu adam 125 puanlı ilk 100'e girmiş. Yakıt kazanacak 400 liralık akaryakıtın sahibi olmuş. Bazı şeyler hala başlamadı. Mesela Joker diye bir şey koymuşlar. Bu an yapım aşamasında bu. Onun için bir şey yapmaya gerek yok. Ligler bölümünden buradan liglere katılabilirsiniz. Arkadaşlarınızla lig oluşturup da kendi aranızda da yarışabilirsiniz. Onun haricinde başka liglere de katılabilirsiniz. Hatta bizim Arpa Lig'e gelebilirsiniz. Kusura bakmayın, uygulama biraz kasıyor. Arpa Lig yazarsanız şu an 339 tane takım var burada. Sizin de gelmenizi istiyorum. Siz de gelin. Ne kadar çok kişi o kadar çok rekabet demek. Onun haricinde anlatacağım pek bir şey kalmadı galiba. Evet arkadaşlar. Sanırım anlattıklarım inşallah faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.